Sizlerle birlikte şeyden Osuran polisten kaçış oynuyoruz ama tavşan hali.
Osman polis oynuyoruz. Evet. Hadi gel abi.
Evet hadi başlayalım. Ama ben buradan çıkmayı deneyeceğim ya.
Abi ben daha rahat çıkıyorum.
Ben parkur noob'u mu oldum ya arkadaşlar? Benim parkur prosu olmamı istiyor musunuz? Ya tamam bekle beni bekle, tamam ben buradan geliyorum.
Hadi havalandırmada bekliyorum seni.
Aa düştüm. Evet arkadaşlar açtık hemen, ben geçtim seni.
Gel abi. Uy. Nasıl ya?
Ne oldu?
Ben oradan oraya nasıl zıpladım?
Aa ben de düştüm. Arkadaşlar ya parkur noob'u olduk gerçekten de. Aa, kardeşim.
Ah, hayır, hayır zıplamıştım.
Aa ben de düştüm. Niye hep aynı yerde düşüyoruz abi, ben anlamıyorum.
Zıplamıştım ya. Hayır ya.
Bak ben de burada düştüm ya arkadaşlar, ne oluyor?
Arkadaşlar ya. <laughs> Oh. Oh.
Ya arkadaşlar inanamıyorum.
Hayır tutunamıyorum. Tutunamıyorum ben.
Arkadaşlar bu sefer çok pro oynayacağım.
Yok ya.
Alparslan sıra sıra geçelim tamam. Ya Alparslan yanıma niye geliyorsun? Ben ettin.
<laughs>
Arkadaşlar bu polis bizi durduk yere hapishaneye attı bu arada. Bizim bir arkadaşımız da bizi kurtardı. İşte havalandırmayı açtı.
Kim?
O da Alparslan.
Sonra bastım.
Ya.
Oy. Oy.
Aa kazın üstüne düştüm kazın.
Hayır. Hayır.
Evet arkadaşlar şimdi tekrar. Ne oldu, düştü mü?
Abi oyun. Evet, hayır, oyunun en başa kal.
Hayır gelemem.
Ben senin nasıl yanına geleceğim?
Abi şu an arkadaşlar eğlendiriyor. Da arkadaşlar kıyafetim çok kötü ya. Ya arkadaşlar inanamıyorum, ben niye bu kadar pro
Neyse ben de arkandan. Ben zoru seçtim yanlışlıkla.
Şu an abim biz bu oyundan <laughs> çıkalım ya.
Çıkacak.
Bu ne ya? Arkadaşlar neyse biz başka bir obi oynayalım yani. Bu bize zor geldi. Neden biz hep şey oynuyoruz?
Ben oynayacağım yine de.
Kendimiz gösterebilerek oynuyoruz. Çok zor geldi bana. Neyse arkadaşlar.
Abi tamam ya.
Evet arkadaşlar bir oyuna giriyoruz. Ama zamana bağlan.
Hayır.
Ah, sana bağlarım sana. Hadi sen izle. Hey, sen bunu oynamıyorsun.
Evet arkadaşlar.
Sen bunu oynamıyorsun.
Arkadaşlar bir saniye bir hata.
Heh.
Bunu oynuyorum ya abim ya. Sen neredesin? Ben seni gördüm.
Ben beyazım. Ben beyaz.
Aa ben yeşillerim.
Ben beyazım ya. Hayır. Düşmanım.
Diğer takımısın sen. Evet arkadaşlar. Bu. Aa o kız galiba. Arkadaşlar çok fena güzel bir pas. Ah be.
Hadi yaparsınız oğlum.
Aa arkadaşlar çok kötü. Ani ölüm mü? Abim ya bir gol atamadık. Sen neredesin hani?
<laughs>
Sen bizi oradan izliyormuşsun ya. Neredesin sen? Seni gördüm. Göremedim pardon, neredesin? Neyse arkadaşlar ben topu alayım.
Everybody.
Evet arkadaşlar bu videoların daha çok gelmesini istiyorsanız.
Ama ben bilgisayarla oynuyorum.
Uy.
Ben bilgisayarla oynuyorum ama.
Kendi kendime konuştum. Tamam sen bilgisayarla oyna.
<laughs>
<laughs>
Hem de oyunda. Oyna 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 oyna.
Arkadaşlar bu ne ya? Topu takip edemiyorum. Penaltı mı? Kim penaltı atıyor? Ya onlar bizimki değil. Ya o penaltı değil ki arkadaşlar. Uy arkadaşlar çok fena bir gol.
Aga be, biz kaybediyoruz.
Ah be penaltılarmış bunlar. Of onlar da fena vurdu. Ben vurayım be. Hayır ya nasıl vuramazsın ya? Ne yapıyorsun sen be? Aa işte onlar ikinci golü de attı galiba. Evet ikinci golü de attı. Senegal kazandı abi. Biz kaybettik ya. Of ya.
Şimdi ben mi kazandım?
Hayır abi sen kaybettin. Çünkü sen de öyle biliyorsun. Neredesin sen? Senin yanına geleceğim.
Oo, çok pahalı. Yedim.
Ama ben kırmızılarım.
Ah, ah ben beyazlarım.
Aa sen neredesin? Aa seni gördüm. Seni gördüm.
Ah!
Keltoş keltoş.
Hemen gitmeliyim.
Ama biz Katar'ız.
Al topu. Hayır. Hayır, niye atıyorsun? Hayır. Abi, birbirlerinize atıyorsunuz ya. Bana da atış.
<laughs> Abi sana niye? Yok artık kim attı onu? Sen attın sandım var ya.
Siz kaybediyorsunuz değil mi?
Evet. Ama çok güzel attın. Aa çocuk aldı gitti ya.
Ya ben atmadım abi.
Aldı gidiyor topu ya. Ya kanka onu da yeseydi yani ama.
Ah!
Nasıl yani?
Ya kanka sen nasıl oyuncusun?
Topa bile vuramıyorum abi ya.
Ama ben de dokunamıyorum. Şükür dokunabildim yani ya.
Oh, dokunamıyorum. Ya bana da verin şu topu.
Aa, top kaçtı benden.
Topu bana verirsin.
Kanka bana at, bana bana bana.
Hayır hayır. Kaka kaka.
Kanka ne alaka?
Kanka. Kanka top nerede?
Ya kanka pas atsana ya bana.
Ya kanka kanka. Kanka. Abi ne yaptın?
<laughs>
Hayır. Yes. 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 Attım. Attım. Attım.
Neyi attın?
Topu attım. Hayır. Atamadım topu.
Of ya.
Hayır.
Hadi Alex.
Alex mi?
Alexic.
Hayır. Hayır.
Hadi ya oğlum. Gol atsanıza Alexander.
Hayır. Tut kaleci.
Evet arkadaşlar.
Kaleci hemen atıyorum. Attım.
Sizin kaleciniz arasında hepsi zor. Arkadaşlar.
Zor. Zor geçiyorum.
Kuatar final maçı ne?
Oh.
Uy adam çok iyi attı lan.
Benim takımdaki.
Evet. Derman kazandı. Evet arkadaşlar. Bu son maçımız. Denmark. Danimarka değil miydi ya? Ya oğlum ne oldu?
Ya ne yaptın?
Bir şey olmadı. Evet arkadaşlar bakalım şimdi hangi takımda olacağız? Da ne oldu? Evet arkadaşlar bir şeyimizi arttıralım.
Hemen. Abi resetlemem lazım benim.
Abim ben farklı bir oyuna girdim yanlışlıkla galiba. Ay ben pro olmam. Evet arkadaşlar buraya girelim. Girdik galiba. Aa burada maça girebiliyor musunuz ya lan? Ben çok alayım şöyle.
Ya.
Ama ben şu anda çok saçma bir oyuna girdim. Antrenman oyunu mu bu? Ne oyunu? Ne? Ne oldu ya? Uy çocuk ne olsun lan?
Abi.
Kanka ben alayım şu topu şöyle.
Oh.
Parkur buldum. Parkur buldum. Parkur buldum.
Arkadaşlar gol.
Obi buldum. Obi.
Neyse arkadaşlar. Bir tane daha.
Obi çok kolay abi. Obi çok kolay.
Uy.
Abi obi çok kolay.
Evet arkadaşlar şimdi bu kaleye de gol attık ve oyunumuzu bitiriyoruz. Gole. Evet bir tane daha gol atalım bari iki kaleye de.
Bu. Aa!
Çocuğa bak ya, beni kandırmaya çalışıyor. Oğlum lan al golü attık sana. <laughs> Uy. Alexi işte yok Icardi. Icardi. Arkadaşlar size burada bir soru olsun. Hangi takımlısınız? Yorumlara yazın. Galatasaraylısınız. Abone olun. Fenerliyseniz like atın. Beşiktaşlıysanız yorum yazın. Evet arkadaşlar şimdi son golümüzü atıp Trabzonluysanız ise bildirim zilini açın.
Abi hadi bana bağlan. Çok güzel bir park. Obi bu. Hadi hadi bana bağlan.
Evet arkadaşlar şimdi oyunumuza sonuna geliyoruz.
Bak o benim baskısı.
Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Ve şuradan bir tane gol atarak. Aha kaleye efsane bir gol geliyordu la. Aa direkt. Ona gol attık ya la. Aa. Bak ya hep penaltı oluyor neden? Ben bu kaleye geçmeyeceğim. Bu kale lanetli arkadaşlar.
Anam checkpoint.
Evet arkadaşlar şimdi golümüzü atacağız ama niye topun içinden geçiyoruz? Evet. Size ne oluyor?
Abi hadi bana bağla.
Size evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Golümüzü atacağız. Kalede kaleci yok ama golümüzü yine de atalım. Evet. Evet. Korneri kullandı giriyor. Ronaldo. Ronaldo. Ronaldo ortasını verdi.
Nerede?
Ronaldo orta açtı. Evet. Buna ne yapıyor ya burada? Ben Ronaldo'yu yapıyorum. Siz burada dans ediyorsunuz yani ya. Kankacığım bırakır mısın gole? Goliye.
Evet arkadaşlar, bu golü atmadan ben oyunu bitirmem. Bu golü atacak Ahmet. Bu golü atacak.
Mordu.
Ahmet burada gol atmazsa olmaz.
Maviydi. Beyazdı.
Evet, Messi.
Mavi değil de.
Oh, Messi'nin ayağı kırıldı. O yüzden. Evet. Ya Neuer kurtarıyor hep.
Bunları değiştirelim. Bunları da göstereyim. Bunları da düz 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 düz.
Evet, diğer kaleye atmayı deniyoruz bir daha arkadaşlar.
Abi sen benim obemi görünce şaşırırsın ama.
Evet. Son bir kez bu kaleye atmayı deniyoruz. Evet. Evet. Ve gol! Ronaldo. Ronaldo. Evet arkadaşlar, bugün çok eğlendik. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz.